Merhaba arkadaşlar, Gurbetçi Annenin Dünyası'na hoş geldiniz. Dün ben makyajımı bile silmedim. Bakın, silmedim. <laughs> Sabah da daha bir şey yapmadım. Altay ortalık karıştırıyor yine, ortalık karıştırıyor. Bakar mısınız? Bakar mısınız? Pek heyecanlı heyecanlı ortalık karıştırıyor. Babası havaalanına gitti annesini almaya. Benim karton hala burada duruyor. Allah'ım yarabbim. Bakın bakın. Pek seviyor ortalık. Bak zaten karıştırdın, karıştıracağın kadar ne yapacaksın onu? Vah evimin haline vah. Vah. Ha. Bak şimdi de onu alıyor, görüyor musunuz? Bak bak. Ya çocuk <laughs> oyuncakları istemiyor. İstemiyor. Ben oyuncak oynamayacağım diyor. Gerçi e, buraya böyle dolduruyoruz oyuncakları. Bu çamaşır sepetini getirdim. Bu biraz şimdi böyle şey e, yeni böyle çamaşır sepetine oturmasını falan seviyor. O hoşuna gidiyor. Buranın içine oturuyor ama genellikle böyle evdeki eşyalarla oynamasını seviyor. Ben de diyorum bırakayım biraz keşfetsin, oynasın. Her şeye de hayır dersem o zaman da daha çok merak sarar diye korkuyorum. Onun için böyle kırılmayacak, dökülmeyecek şeyleri bırakıyorum. Mesela bu Adventskalender, bakın bunu ellemiyor. Bunu biliyor ellenmeyeceğini. Onu günde bir kere açtığımızı biliyor. Değil mi? Bazı şeyleri çok iyi anlıyor arkadaşlar. Cidden anlıyor. Diyor ki ha ona babaannem hayır diyor. Değil mi? Aa, onu alma. Sakın nein diyoruz ona. Ona nein diyoruz çünkü o kırılır. Kırılacak şeylere nein diyoruz. Değil mi? Evet. Evet dün e, Bio'nun e, şovuna gittik arkadaşlar. Mile ile hemen birkaç sahne e, çekim yaptım. Size buraya koyacağım. Çok güzeldi. Çok güzeldi. Hem komikti, espriliydi, güzel bir şovdu. Ee, böyle hikayelerle anlattı. Motive edici bir şovdu. Çok güzel insanları motive ediyor. Çok güzel anlatış şekli var. Yani insana o kadar iyi geliyor ki arkadaşlar. İyi ki de e, gitmişiz Mile ile. Dur, dur çocuğum dur. Ee, yani e, bir şeyler öğrendik, bir şeyler e, katabildim hayatıma. Bio'nun konuşmalarından olsun, anlatmalarından olsun, ailesinden anlattı. Yani e, kaç ne kadar verdim biletlere? otuz beş euro kişi başıydı. Ama bence değdi, çok güzeldi. Yani sizin oralara da gelirse Almanya'da olanlar için, Almanca anlayanlar için bence gidin arkadaşlar. Böyle şeylere de çok ihtiyacımız var. Tabii ki hayatta e, kendi kendimizi de motive edebiliriz. Kitaplar okuyoruz ama öyle bir şovda bulunmak, böyle canlı canlı dinlemek o kadar iyi geliyor ki kendi de böyle şey Instagram'daki gibi sanki biraz daha değil, böyle daha biraz kısa boylu, zayıf, böyle küçük bir yüzü var. Şey kitap aldım, oradan kitabını aldım. E, autogram yani imza attıracaktım. İmza attıracaktım ama o kadar sıra vardı ki arkadaşlar. Saat e, on buçukta şov bitti. Biz bekledik sırayı. Saat on bir buçukta daha sıra gelecek gibi değildi. Dedim Mile'ye, Mile'yim biz en iyisi gidelim. Çok geç olacak. Altay da bizdeydi babasıyla.
Bizde yattı. Onun için artık geldik ama olsun, kitabın imzalı olması hiç önemli değil. Şova katıldım. Her zaman şöyle e, bir şey var. E, tamam resimlerle olsun böyle e, ne bileyim videolarla falan da güzel oluyor. İnsan bazı şeyleri böyle e, şey yapması, e, ölümsüzleştirmesi ama orada yaşadığımız o da e, daha bir değişik yani o hiçbir zaman hafızamızdan silinmiyor. Ne oldu? Gel bakayım. Bugün kim gelecekmiş? Altay'ın annesi gelecek. Altay annene alo yap bakayım. Nasıl alo yapıyorsun sen? Alo annesi, alo. Kulağına götür bakayım elini böyle. Alo yapıyoruz. Annesi gel diyoruz. Gelecek annesi. Evet. Evet, evet. Ah sen beni duyuyor musun yoksa ne yapıyorsun? Of. Altay'ın en sevdiği yeri. Oyuncakları buraya doldurun. Ah. Oraya neler koymuşsunuz siz? Bu, bu tarağı ben koymadım buraya. Dün babanla mı koydunuz onu? Evet onu bana ver. Babaanneye ver. Onu ver kuzum. Ver. Aferin. Bak kedin orada ağlıyor onun içinde. Kedinin üzerine oturmuşsun ama. Ya buraya dolduracak oyuncakları oturacak ya buraya dolduracak oturacak. Kedi orada ağlıyor. Evet çıkaralım o kediyi. Dur. Dur kuzum bu Sila tırmık. Ay pardon. Silas nereden çıktı? Tırmık. Aha. Aa! <laughs> Çıkardık. Al.
Heute machen wir gemeinsam eine wunderschöne Reise. Und am Ende kommen wir alle wieder ein bisschen mehr bei uns selbst an. Also so der Plan. Damit der Plan aufgeht, brauche ich eure Unterstützung. Öffnet eure Herzen für die Botschaften heute und gebt dieser Show die Chance, etwas Wunderbares in eurem Leben zu bewirken. Seid voll dabei. Mit den Augen, mit den Ohren, aber vor allem mit dem Herzen. Lasst uns gemeinsam für eine super Energie in diesem Raum sorgen. Reibt mal eure Hände. Kommt, macht alle mit. Schaut mal. Biyon Kattilathu.
Altay. Ha, ne yapıyorsun? Evleri mi süpürüyorsun? Çok seviyor süpürgeyi, çok. Dur sana oyuncak süpürge alalım biz en iyisi. Hadi. Hadi süpür. Süpür babaannenin evlerini. Süpür süpür süpür. Aferin. Dur hadi. Aba. Süpür Altay süpür süpür süpür. Bak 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 bak. Ay yerim ben seni. Ee, süpür. <laughs> Aferin. <laughs> Nasıl seviniyor. Şimdi kahvaltılarını yaptılar. Evlerini ettiler. Ben de hemen bulaşıkları dolduracağım. Bugün başka işim yoktur. Ama çamaşırlarım var aşağıda. Çamaşırlar yapılacak. Ben onları hepten unuttum. Ya.
Böyle unutuyor, unutkanlığım da var. Şeyde, Trockner'de kurutmada da çamaşırlar var. Sermiştim birkaçını, onlar da var. Yani böyle işlerim yine de bitmiyor. Silas gel artık. Gel. Altay gitti, gel. Oyuncaklarını Altay'ın şuraya doldurayım bari. Buraya doldurmuştuk onlar giderken. Orada iyi olmuyor. Buraya battaniyelerimi koyuyorum. Gel. Silas gel. Gel. Miyavlamanı duyuyorlar ama ana oyuncaklar buraya sığmayacak. Sığmayacak. Çamaşırlarımı bitirdim. Bir makine daha attım hemen beyazları. Ya evin içi ne kadar boş kalıyor arkadaşlar biliyor musunuz? Şimdi kaç gündür alıştım Altay'a burada. O gidince evin içi bomboş kaldı. Yani bomboş dediğim kendimiz varız da ama Altay'ın e, eksikliğini bayağı e, fark ediyorum doğrusu. Arkamda önümde dolanıyordu evin içinde. Bana can yoldaşı oluyordu. Evet Altaycığım benim. Ama ben size bir şey söyleyeyim mi arkadaşlar? Biz çocuklarımıza destek olalım. Yapalım, bakalım. Böyle güzel bir ebeveyn olarak, anne baba olarak onları yalnız bırakmayalım. Onlar da güzel anne baba olsunlar. Onlar da hayatlarının tadını çıkartsın, dinlensinler. Ama ne olursa olsun Allah'ım her zaman için herkesin anasını babasını başından eksik etmesin. Etmesin. Herkesin evladı, annesi, babası. Hani böyle diyorlar ya, ay çocuğa şey babaanne, anneanne çok bakarsa annesini unutulmuş, babasını unutulmuş. Allah'ın aşkına arkadaşlar öyle bir şey olur mu ya? Öyle bir şey olur mu? Benim çocuklarım bile unutmadılar. Bence e, küçükten alıştırmak da çok önemli. Mesela e, torunları küçükten bırakmaları önemli. O zaman o çocuğun ritmusuna, o çocuğun alışkanlıklarına siz de alışıyorsunuz. Ve o büyüdükçe de size alışıyor. Kalmak için kalacağı zaman da şey çekmiyor, zorluk çekmiyor. Mesela Altay öyle burada hiç zorluk çekmiyor. Kendi evi gibi benimle yani hiç annesini babasını aramıyor. Ama onlar gelince de ne kadar e, sevindi yani. Ona tamam olsun. Herkes yerinde olsun inşallah. Neyse ben oyuncakları topladım ve şu çamaşır sepetini artık buradan götüreyim. Bir şu pandamız bakın. Bu Miley'in pandasıydı. Çalışmıyor çalışmıyor diyorduk. Aa, bir de baktık ki pili yok içinde. Pilini çıkarmışız meğer. Ondan e, çalışmıyormuş. Şimdi ben kamerayı o kadar da yakına koydum ki buraya <laughs> telefonumu. E, böyle kocaman görünüyorum. Olsun, şu battaniyemizi de güzel şey yapalım, katlayalım. Şimdi bugün ben ne yapacağım? Yemek yapacağım. <laughs> Yapmayacağım.
Bilmiyorum. Panda sen şurada dur böyle. Artık başka çaresi yok. Şurada bakın nelere oyuncak etmişiz. Onları da atacağım. Şu masamın el lekelerini sileceğim. Ve tamamdır. Gel. Gelsene. Kedi. Silas. <laughs> Ne istiyor bilmiyorum. Çünkü aldığım kitabı da göstereyim size. Çünkü ben değerli olduğum için. Eine persönliche Reise zu mehr Selbstliebe, Liebe. Yani kendini sevmeye bir yolculuk. Yani bu kitabı illa yani psikolojik probleminiz olacak, işte bilmem ne olacak da o zaman okuyacağınız diye bir şey yok arkadaşlar. Bunları normal günde de, normal hayatınızda da okuyabilirsiniz veya yapabilirsiniz. Bakın bu kitabın içi böyle. Yani böyle okumak için kitap değil, daha çok böyle bir günlük. Kendinize bir günlük. Beni e, ne e, paha biçilmez yapıyor, einzigartig yapıyor. Veya içimdeki his bana ne söylemek istiyor? Bugün beni bana ne e, hislerime dokundu? Yani bugün şu yaptığımla gurur duyuyorum. Yani böyle şeyler var içinde, böyle bir resmen e, kendinize bir günlük yani. Bence çok güzel bir şey. Her zaman için diyorum, önce kendimizi seveceğiz. Kendimizi sevelim ki başkalarını, karşımızdakilere de sevgi verebilelim. Bu çok önemli. Biz hep vermeye vermeye çalışıyoruz ama kendimizi tabii ki unutuyoruz hep. Yani içi böyle kitabın, yirmi euro verdim, oradan aldım. Bilmiyorum, internette daha ucuz olabilirdi ama orada hoşuma gitti. Ne diyorum her zaman için? Ben çok güzel bir karıyım. Perihan Savaş'ın filmi miydi? Hangisiydi o ya? Öyle diyordu ya aynanın önüne geçip. Bugün de çok güzelim ya ama ben çok e, mutluyum, huzurluyum böyle halimden veya yaşantımdan diyeyim arkadaşlar. Bu çok çok önemli bir şey. Çok çok önemli her zaman için pozitif düşünebilmek, e, negatif şeyleri arkanızda bırakmak veya geçmişinizi arkanızda bırakmak ve kendinizi sevmeniz. Bu biyonun zaten en e, şey vermek istediği mesaj, kendinizi sevin. Kendinizi sevmediğiniz müddetçe ne hayattan memnun kalabilirsiniz, ne başkalarını sevebilirsiniz, ne başka bir şeye yönelebilirsiniz. Bu çok önemli çünkü kendinizi değersiz kılıyorsunuz. Kendiniz değersiz olduğunuz zaman zaten baş, ne yapabilir ki bir insan? Kendindeki değeri görmediği müddetçe ne yapabilir ki? Onun için ben her zaman için diyorum, bunu bakın kanalın başladığından beri söylüyorum. Biz çok değerliyiz. Biz çok güzeliz, çok değerliyiz. Nasıl olursak olalım, ister e, saçımız sarı olsun, siyah olsun, beyaz olsun, vücutumuz toplu olsun, zayıf olsun, bilmem ne olursa olsun biz çok değerliyiz. Evet, ben de öyleyim, sizler de öylesiniz arkadaşlar. Bunu kendinize söylemeyi unutmayın. Yani bu değerleri koruyabilmek çok çok önemli. Şimdi kendime güzel bir ıhlamur çayı yapacağım ve kitabımı devam okuyacağım. Eskiden çok kitap okurdum. Çok okurdum. Ama son yıllar çok ihmal ettim. İşimizden dolayı olsun, ne bileyim bu diziler, şunlar bunlar işte bunlara daldık daha doğrusu. Onun için bu kitaplar böyle ikinci planda kaldı.
Kitap okumak benim ruhumu dinlendiriyor. Ben ta ezelden böyleyim yani. Ben e, evlenmeden önce de çok kitap okurdum. Evlendikten sonra da okurdum. Dediğim gibi son zamanlar biraz e, böyle ikinci plana geçti gibi oldu. Şimdi tekrar e, bu kitap dünyama dalmak istiyorum. Şimdi e, ben tabii yıllar önce bayağı bir psikolojik problem yaşadım. Bunu hiçbir zaman e, inkar etmedim veya saklamadım. Çünkü herkes biliyor yaşadığımdan, yaşadıklarımdan dolayı. Ee, ama kendimi toparlamasını öğrendim. Ee, yardım da aldım ve e, her zaman için ne olursa olsun o, o yaşadıklarım veya o aldığım yardım e, nasıl yendim hep o aklıma gelir ve onu uygularım. Ve bir de şu var arkadaşlar, bakın e, şunu da fark ettim. Cidden yani şu son yıllarda, yıllarda diyorum, kendimi çok ihmal ettiğimi, çok ihmal ettiğimi e, de farkına vardım. Hep başkaları ön plandaydı. Eş, dost, akraba, çocuk, anne, baba, böyle yani. Hep onlara bir fedakarlık, hep onların peşinde bir koşturma. Ben kendim nasılım? Yani nasılım dediğim zaman arkadaşlar böyle görüntümüz değil, kendimize bakımımız falan değil. İçimizde, şu kalbimizde ne hissediyorum? Kendimi e, bulabiliyorum, benliğimle var mıyım? Hiç bunları e, düşünmedim yani. Hiç bunları e, gerek duymadım. Artık diyorum e, kendime dönüp de bir kendimi e, düşünmek veya önce bir benim demek istiyorum ve onu kendimi bulmak istiyorum artık. Eşim olsun, çocuklarım olsun, annem, babam, akraba, şu bu. Tabii ki bunlara da değer veriyorum ama önce bir kendime dönmek istiyorum tekrar. Tekrar bu kitaplarımı okumak istiyorum. Çünkü benliğimi kaybettiğim zaman kendimi de kaybediyorum. Ondan sonra arkadaşlar tabii ki bir çöküntü yaşıyoruz. Bu gayet normal. Anlamıyoruz ama yaşıyoruz. Ben e, bunu yaşamadan kendime çeki düzen vermeyi öğrendim. Onun için e, biraz e, kendime döneceğim, kendimi dinleyeceğim, ben kimim diyeceğim, ben kimin için yaşıyorum diyeceğim. Önce ben diyeceğim, önce benim ruh sağlığım diyeceğim. Bundan sonra böyle. Siz de böyle düşünün arkadaşlar. Cidden yani bu hiçbir zaman e, başkasını düşünmediğinden, sevmediğinden, annen, babanın, eşinin, çoluğun, çocuğun önemli olmadığından değil. Bakın ben de torunuma bakıyorum, annem, babam var, evimin halkı, insan, ailem var ama kendime, biraz da kendime dönmek istiyorum. Bu çok çok önemli. Şimdi Hakan Mengüç'ün bu kitabını da okumaya başlayınca veya o Bio'nun kitaplarını da okumaya başlayınca tekrar böyle bir o şeye döndüm. Döndüm yani. Cidden döndüm.
İşte böyle yani. Onun için şimdi bu çayımı yapayım. Güzel şöyle. Ay çok mu attım? Ihlamuru çok mu koydum arkadaşlar? He? Koymadım değil mi? Bana iyidir. Başka kimse içmez bunu. Bizde imkanı yok. Bilmedikleri şeyi kimse yemez, içmez. Evet, bu bir gerçektir. Onun için ben çok severim. Eskiden ay neydi o sobaların üzerinde ıhlamurları kaynatırdık. Annem kaynatırdı e, çocukken. Böyle ıhlamur şey e, bizim gaz sobamız vardı. Gaz sobasının üzerinde hep ıhlamur olurdu. Ay ne günlerdi ya, ne günlerdi. Ama işte demeyecekmişsin diyorlar ya hani geçmişi, ay işte geçmişte şu çok güzeldi, şimdilik böyle güzel değil, işte şimdilik mutsuzum, o zaman mutsuz mutluyduk, şimdilik mutsuzuz, bunu demeyecekmişsin. Ee, tabii e, güzel hatıralar da, güzel hatıraları da unutmayacağız hiç zaman hayatımızda. Güzel hatıralarımızı hep her bir zaman için e, bir kalbimizin veya beynimizin bir köşesinde saklamak da çok çok tabii önemli. Evet, çayım kaynasın. E, kitabımı alıp okuyacağım. Kim ne yaparsa yapsın, <laughs> isteyen dizisine baksın, isteyen odasında otursun, isteyen şunu bunu yapsın. Ben koltuğuma geçeceğim. Kitabımı okuyacağım. Ee, zaten ben kitap okumaya çekildiğim zaman, şu bir hafta oldu mu? Bir haftadır işte böyle. Şimdi geceleri de okumaya çalışıyorum yatağımda ama uykum gelince böyle pek konsantre olamıyorum. Böyle gündüz daha iyi oluyor benim için veya akşam vakti. Ee, beni rahatsız etmiyorlar. Biliyorlar. Ee, Aynur veya anneleri kitap okuyor. Biraz e, ona iyi geliyor. Anlıyorlar bana iyi geldiğini. Onlar da anlıyorlar. Onun için beni bir rahat bırakıyorlar. Ihlamurum da sen şöyle demlensin. Evet. Bahriyeciğimin bana hediyesi bakın. Hala böyle kullanıyorum. Bu videoda sanki böyle psikoloji dersi gibi bir şey oldu arkadaşlar. Amanın sakın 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 yanlış anlamayın. Hayır, hiç ilgisi yok. Ben sadece kendi düşündüklerimi veya kendi yaşadıklarımı veya benim neler yaptığımı, neler uyguladığımı sizlerle paylaşıyorum. Hiç öyle bir amacım yok. Öyle şeyleri zaten bilmem etmem ama benim öğrendiklerimi veya benim bildiklerimi ben de uygulamaya çalışıyorum. E, kitap keyfime biraz ara verdim. Bakın buraya e, çorba yaptım. Domates çorbası. Mile'ye şehriyeli. Arkadaşlar <laughs> Mile daha bir türlü iyi olamadı. Bu salgın var ya, acayip şey böyle kötü. Acayip uzun sürüyor. Öksürük geldi bayağı. Burnu akmaya başladı fazlasıyla. Çocuk kendine gelemedi. Çorba burada Mile'ye. Burada şey çayı, papatya çayı. İçine de bu manuka balından atıyorum arkadaşlar. Bu manuka balı çok e, iyi diyorlar. Propolis e, şeyi de kullanıyor. Propolis de kullanıyor. E, Propolis'in boğaz, e, burun spreyi var, boğaz spreyi var. Onu kullanıyor. İşte böyle kızımı şey yapmaya çalışıyoruz. İyi etmeye çalışıyoruz ama çok çok kötü salgın. Aman kendinize dikkat edin.
Bugün erkenden yollandım, işlerim var. Araba donmuş mu? Yok. Bugün donmamış. Hadi bakalım, bana kolay gelsin. Ana bu ne? Niye açılmıyor? Ha. Ben arabada gelirken buz yağacak diyorlardı arkadaşlar. Resmen buz yağıyor ya. Cidden yağıyor. Bakın ben çıkana kadar böyle donmuş arabayı kazıdım. Vallahi bir saatin içinde. Resmen arkadaşlar buz yağıyor. Şöyle görün. Eve geldim arkadaşlar. Norma'ya uğradım ya. Şu döner ekmeklerinden aldım. Bugün et kavuracağım. Marul aldım. Et kavuracağım, salata yapacağım. Onunla içinde böyle yesinler. Ee, ve soğan aldım burada. Bir tane gurke aldım. Üç tane croissant aldım çikolatalı. Bakın <laughs> şeyi patlamış şu. Şöyle e, A B T'ler aldım çorba içine koymak için. Benim çorbacı mileğime. Evin haline bakın, her taraf arkadaşlar. Ee, domates. Aa, bunları Lidl'den aldım. Pardon. Şunu da e, şeyden Norma'dan aldım. Ve Lidl'e gittim. Lidl'e aslında Lidl'e gitmek için de değil. Orada Packstation'da paketim gelecekti. Oraya Lidl'in oradakine koymuşlar. Nasıl şeyse dağıtıyorlar artık. Oradan böyle gitmişken şu tavalık e, tavalık. Pilavlık tavalar arkadaşlar bakın. E, yirmi euro. Bunlar bir zaman on beş euroydu birkaç ay önce geldiğinde. yirmi euro olmuş ama bana lazım. Bundan aldım. E, domates aldım. Şimdi domatesi ben Norma'dan aldım herhalde. Kafam karıştı iyice. Neyse. Şöyle iki tane şey aldım. Nutella muffin aldım. Bakın yüzde elli yarı fiyatı. Bir gün önceden kalma olsun, fark etmez. Evet, ne için şey yaptım, uğradım. Benim bu yeni yağlar sipariş vermiştim arkadaşlar. Aloe vera yağı, avokado yağı ve e, tamanu yağı. Ben e, Safir Kosmetik'ten alıyorum ya bunları hep şimdilik oraya. Oradan detaylı bir bilgi alacağım. Bunları nasıl kullanacağım, nereye kullanacağım. Sağ olsunlar işte Safir Kosmetik'te arkadaşlar böyle e, yeni bir şey aldığım zaman onlardan. Mesela tabii şuraya buraya iyi geldiğini bilsem de çok detaylı güzel bilgi veriyorlar. İşte şöyle yapabilirsiniz, böyle kullanabilirsiniz diye. Yani böyle e, bunlar. Ha, yumurta da almışım. Alışverişlerim. Şimdi bir kahvemi içeyim, dışarısı buz buz. Aldığım tavayı arkadaşlar önce bir suyla yıkadım. Ee, yazıyor ki e, kullanma kılavuzunda iki üç kere böyle su kaynatın içinde, eğer e, Produktrückstände üründe böyle hani imalat yapılırken bir e, zararlı bir şey varsa onlar gitsin diye şimdi birkaç kere kaynatacağım. Sonra bugün içinde et kavuracağım. Yemekler hazır. Yemekler dediğim bir et kavurması, salata, bu da yemek sayılır. Ekmeklerimiz burada, içini doldursunlar, doldursunlar, yesinler. Kendime yeni buraya şey yaptım.
Ihlamur çayı yaptım. Bu ıhlamuru ben pek sevdim arkadaşlar. Onu içeceğim şimdi. Ee, içim ısınsın biraz. <laughs> Dondum. Bütün ev kaloriferlerini kapatacaksın. Bundan sonra soğuk suyla duş alın diyeceksin arkadaşlar. Gaz, gaz e, şeyimiz, ücretimiz yani fiyatı. Diyorlar hani yükseldi ya gaz fiyatları. Herkes böyle bekliyordu ne olacak diye. Hem fazlalık gelmiş sene sonu için hem de normal aylık ödediğimizin artık birinci aydan itibaren tam üç mislini ödeyeceğiz arkadaşlar. üç mislini, bunu bekliyorduk zaten. Ama yani e, bu kadar da üç misli olmasaydı ne olurdu? iki misli olsaydı arkadaşlar, üç misli düşünebiliyor musunuz yani? Ne yapalım? Hayırlısı olsun diyeceğiz. Ee, dikkat edeceğiz. Dikkat edelim diyoruz ama gazda da ne kadar dikkat edersin? Dışarısı buz. Yakmasan olmaz. Miley sen en iyisi kameraya gelme kızım. Gelme, gelmesen gelme. Hastasın. Böyle görmesinler seni. <laughs> Miley!
Acıktım.
Miley acıkmış.
O kadar hasta değilim. Hasta. <laughs>
Evet, e, hasta benim kızım ama bakın e, tişörtle dolaşıyor çünkü terliyormuş. Yani terle diyorum. E, hep terlemenle.
Çok terledim. Üç gün terledim.
Neyse. Evet, neyse. E, bu vlogumu artık bitireceğim. E, Allah hepimize kolaylık versin diyorum. Cidden e, kolay değil şu bu devir böyle, bu gaz, elektrik daha gelmedi, bakalım elektrik ne olacak. Kendinize çok çok iyi bakın. Arkadaşlar kanalıma abone olursanız sevinirim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.